Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox dil savaşlarında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi dil savaşları, dilinizle adamları düşürmeye çalışıyoruz aşağıya ve de her bir dilin farklı bir özellikleri var. Championships oluyor arkadaşlar. Kazandığınız zaman size para veriyor. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Ve de her zaman yeni bir event geliyor arkadaşlar. Eğer event yapmamı istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda mutlaka belirtin. Ve de videomu atabildiğiniz kadar like atarsanız ve de abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz. Çünkü arkadaşlar videolara bayağı emek harcıyoruz. Yani cidden bayağı emek harcıyoruz. Ve de tekrardan söyleyeyim, bilgisayardan oynayanlar fare, mouse'la yani sol kliğe basıp, yani sol tuşa basıp vuruyorsunuz. Mobilden oynayanlar da ekrana tıklayacaklar işte. Q'ya basıp dash atıyorsunuz arkadaşlar. 1'e basınca da işte bilgisayardan özellik atıyorsunuz. Bu arada mağazadan size beleş daily sale'den şunu veriyor. Bunu alıp arkadaşlar, onu aldım ben. Beleş üst açabiliriz. Hemen atlayalım. Bayağı iyi bir şey çıktı az önce. Bir tane daha açalım. Hop, skip dedim. Bu arada arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Hala sorayım bir de size. İyi bir şey çıktı. Bu arada bunlar ne işe yarıyor derseniz size daha fazla can veriyor yani. Tab'a basıp öldürdüğünüz adamları görüyorsunuz. Total kill'de de işte onu görüyorsunuz arkadaşlar. Total kill'i ben de bilmiyorum ne olduğunu. Biliyorsunuz ki bizim yeni açtığımız dil jumping, yani adamın üzerine atlayıp bir şeyler yapıyor, yani ittiriyor, bir şeyler yapıp ittiriyor ve o sırada vuruyor. Mesela bakın. Hop, 1'e bastım. Aa, düştü bak. Ama bana gelmedi para. İşte burada NPC var arkadaşlar. Onda da özelliklerinizi deneyebilirsiniz. Ve de adamın dilini gördünüz mü? Güçlüler bayağı. Bakın hop. Her dilin farklı özellikleri var. Bu arada ben bu kafayı nasıl aldım derseniz arkadaşlar, eskiden bir tane kurbağa şey vardı. Event, kurbağa eventi değil de 3 tat veriyordu beleşten arkadaşlar. Ben onu almıştım. Gördüğünüz gibi adamları böyle vurabiliyoruz. Ha, bir tane dil, böyle bir dilden lazım. Bu dil olunca birisinde bu chest açılacak. 3 kişi lazım. Adam demek. Görevleri yapabilirsiniz bu arada arkadaşlar. Daily quest ve de haftalık görev ve de günlük görev var. Mesela bir tane adam kesersem olacak arkadaşlar. Event chest var. Eğer arkadaşlarınızla birlikte oynarsınız 3 kişi arkadaşlar. Hemen şöyle dilleri gösterelim ben size. Bir bas. Şöyle bu dilden lazım. Sonra o dil, sonra bu dil ve de sonra işte 3 kişi geçeceksiniz arkadaşlar. Ve de sonra açmış olacaksınız işte arkadaşlar.
Ben de dil olmadığı için o dil. Adam da o dilden var ama neden çöp kovasının dilini gösteriyor? Neyse, anladınız siz işte. Şimdi arkadaşlar hemen bakın, bum, adamı düşürdüm gördüğünüz gibi. Görevimi yapmış oldum ayrıca. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bu arada oyunda takıldığınız herhangi bir yer olursa mutlaka bana belirtebilirsiniz. Bir de başka hangi videolar çekeyim arkadaşlar. Tavsiyeniz varsa mesela. Önerin yani arkadaşlar yani. Gördüğünüz gibi adam şu an bambaşka bir dile sahip ve de kullandığı dil bayağı güçlü yani. Ben o dili açmak istiyorum, o DJ dilini. Bakın yeni dil. Hele bir gelelim de lobiye. Yeni dilimiz default değil. Rainbow 2K istiyor bakın. Gökkuşağı dili. Ben bunu biliyorum arkadaşlar. Bu arada o istediği dil ta burada. Yani çok iyi 3 tane arkadaşınız varsa yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar dillerin showcase'ini yani videosunu çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Yani bende olan dilleri size showcase'ini çekebilirim. Yani olan dilleri size tanıtacağım, özelliklerini, işte vuruşlarını. Ve de taktikler de gösterebilirim size. Mesela oyunda taktikler de var. Adamı böyle vurunca mesela o yere düşüyor işte, böyle hop böyle yapabilirsiniz. Ama kendiniz düşüyorsunuz. 1800 paramız oldu. Haftalık görevlerimize bakalım. Login for 4 tane ödül al diyor daily. Yani günlük ödül 4 tane al diyor. Hop. Şimdi şöyle. Düştü bakın. Hop. Hop. Kaçtım. Hop şöyle. Bakın. Hop. Şöyle dash attım. Ve de düştü. Yani şöyle stop event'e bakalım. Allah, adam geldi. Bum. Hop. Hoppala. Bum. Ah be. Hop. Ay. Ve de düştü. Son 500 para. Adam zorbalık yapıyor insanlara ama hiç hoş değil yani. Hoş değil derken ya ben düşürüyorum adamları ama yani yeni başlayanları o kadar fazla düşürmemeye çalışıyorum arkadaşlar. Ama video çektiğim için ben şimdi yeni dil açıyoruz. Rainbow. Hemen şöyle yes dedik. Taktık. Ve de bakalım şimdi adamın üzerinde hemen şöyle bire bastım. <gasps> Ana! Bu dili ben biliyorum. Bu dil çok iyi. Çok güçlü ayrıca. Dönüyor yani. Tekerlek oluyorsunuz arkadaşlar.
Şimdi bakın. Adamları nasıl düşüreceğim, iyi izleyin. Hop 1'e basıyorum. Bum yapıyorum. Düştük. Kontrolleri bayağı zor arkadaşlar. Yani vallahi. Bu arada 2 day, yani gün sonra event bitecekmiş galiba arkadaşlar. Orada bitiyor, 2 gün sonra yazıyor. Event yazıyor yani. Hop. Bak vurmayın işte bana. Hop. Vurdum. Ve de tramboline düştü. Ya bu kız da işte yeni başlamış. Anlaşılıyor. Dilinden zaten hop. Bakın şimdi nasıl knockout edeceğim adamı. <clears throat> Tamam. O bana tuzak kuruyor. Biliyorsunuz ki o dilin amacı zaten tuzak kurmak. Ben de ona böyle bir tuzak kurdum. Hop zıplattım onu. Hoplattım. Hop yaptım. Kaçırdı. Kaçırdığı için şu an çok kötü bir duruma düştü. Ve de ben de buraya düştüm. Hop yardım edelim sana şöyle. Hoppala. Bire bastım ve de bum. Öldük ki. Bu arada arkadaşlar başka bir video oyunları fikriniz varsa söyleyebilirsiniz. Yani onları da çekebilirim. Tamam şimdi şöyle. Hop bire bastım. Adam şöyle gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde düşürdük. Bu arada video uzun olabilir arkadaşlar, söyleyeyim. Öldük. Chest opening diyor. Bir dakika bir deneyeceğim. Zaten var bunda bayağı. Pembe çıktı şansım vardı. Ha, neyse. Neyse arkadaşlar, bugünlük bir videomuzun daha sonuna geldik. Yani bir dil açabildik. Eğer bu arada arkadaşlar videoya katılıp çıkmamı istiyorsanız, direkt bütün dilleri açmamı istiyorsanız yorumlarda evet deyip bana belirtebilirsiniz. Tekrardan videoma like atıp abone olursanız beni çok çok sevindirirsiniz. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.